El-Alim, bilen demektir. Allah alimdir. İlmi ezeli ve ebedi olup bütün kainatı ve her şeyi kuşatmıştır. Hiçbir şey onun ilminin dışında kalamaz. Perdesiz güneşe karşı zemin yüzündeki eşyanın gizlenmesi mümkün olmadığı gibi, o Alim-i zü-l Celal'in nuru ilmine karşı eşyanın gizlenmesi de mümkün değildir. Çünkü her şey şuhud dairesindedir, her şeye nüfuzu vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilim sıfatıyla Allah'ı şöyle vasfetmiştir. Ey gaybların alimi! Ey ilmi her şeyi kuşatan! Ey en gizli ve en bilinmez sırları bilen! Ey ilmi geçmiş ve gelecek her şeyi ihata eden! Ey dağların ağırlıklarını, denizlerin ölçüsünü, yağmur damlalarının adedini, ağaçların yapraklarının sayısını, gecenin kararttığı ve gündüzün aydınlattığı her şeyin adedini bilen. Şimdi Allah'ın ilminin delillerinden bir kısmını zikredeceğiz. Bütün hayat sahiplerinin muhtaç oldukları rızıkları layık bir tarzda, münasip bir vakitte ve umulmadık bir yerden vermek ancak her şeyi kuşatan bir ilim ile olur. Çünkü rızkı gönderen rızka muhtaç olanları bilecek, tanıyacak, vaktini bilecek, ihtiyacını görecek. Sonra rızkını layık bir tarzda verebilir.
Mesela yavruları süt ile besleyen, zeminin suya muhtaç bitkilerine yağmur ile yardım eden, elbette o yavruları tanır, ihtiyaçlarını bilir, o bitkileri görür ve yağmurun onlara lüzumunu bilir ve sonra gönderir. O halde rızkı mükemmel olarak verilen her bir mahluk Cenab-ı Hakk'ın ilim sıfatına şehadet etmektedir. Eşyaya ayrı ayrı, muntazam ve hikmetli suretler vermek ancak bir ilmi muhit ile mümkündür. Bu meselenin hadsiz misallerinden sadece deveye bakalım. Devenin hörgücü depo gibidir. Günlerce bu depodaki rızıkla idare edebilir. Üç hafta su içmeden yaşayabilir. Ayakları geniştir. Kumda batmadan koşabilir. Göz kapaklarındaki kirpikler ağ gibidir. En şiddetli kum fırtınalarında bile gözleri kum ile dolmaz. Burnu öyle bir şekilde yaratılmıştır ki en korkunç fırtınalarda bile rahatça nefes alabilir.
Üst dudağı yarıktır. Bu da dikenli çöl bitkilerini kolayca yemesini sağlar. Uzun boynu yerden üç metre yükseklikteki yaprakları bile yemesine imkân tanır. Dizler bir boynuz kadar sert ve kalın bir zardan oluşan nasırla kaplıdır. Bu nasırlar hayvan kumlara yattığında onu aşırı sıcak olan zeminden ve yaralanmalardan korur. Kalın kürkü sayesinde yazın elli dereceye varan sıcağına, kışınsa eksi elli dereceye kadar ulaşan soğuğuna dayanabilir. Ve daha bunlar gibi birçok özellik. Devenin vücudunda hadsiz şekiller ve imkânlar düşünülebilirken, hayatının devamı için en mükemmel sureti ve şekli vermek, her şeyi bilen bir zatın ilmini ispat eder. Mesela devenin bütün özellikleri olmakla birlikte sadece ayakları atın ayakları gibi olsaydı çölde bir kilometre bile gidemezdi. O zaman diğer özelliklerinin bir önemi kalır mıydı? Veya gözü ağlı olmasaydı fırtınalarda tek bir adım bile atamazdı. Dudakları yarık olmasa beslenemezdi. Görüldüğü gibi deveye en hikmetli özellikler verilmiştir. Hadsiz imkânlar içinde en güzel sureti, en mükemmel vücudu, en layık sıfatları vermekse ancak bir ilmi muhit ile olabilir. Şimdi filleri, balıkları, kuşları, böcekleri, bitkileri ve diğer mahlukatı deveye kıyas edin ve Allah'ın nihayetsiz ilmini bir derece tefekkür edin.
Mahlukatın icadı ve yaratılışındaki kolaylık sonsuz bir ilme işaret eder. Çünkü bir işte kolaylık ilmin derecesi ve maharetiyle orantılıdır. Ne kadar fazla bilse o derece kolay yapar. Şimdi mevcudatın icadına bakıyoruz. Hayret verici bir kolaylıkla külfetsiz, kısa bir zamanda, noksansız, birbirine karıştırmadan fakat mucizevi bir surette icat ediliyor. Demek hadsiz bir ilim sahibi vardır ki nihayetsiz kolaylıkla bu icatlar yapılıyor. Mesela saniyede dört insan ve günde yaklaşık üç yüz elli bin insan yaratılıyor. Her birine göz, kulak, dil gibi onlarca cihaz takılıyor. Ve insanın yaratıldığı o saniyede mikroplardan, bakterilerden, karıncalardan, sineklerden, böceklerden tutun kuşlara, balıklara ve diğer canlılara kadar hadsiz fertler aynı o saniyede yaratılıyor. Halbuki çabuk olan, ani bir surette yaratılan ve basit bir maddeden oluşan şeyler gayet basit, şekilsiz ve sanatsız olması lazım gelirken bakıyoruz ki yaratılan her şey güzel bir sanatla, nakışlarla süslenmiş bir tarzda ve mükemmel bir şekilde yaratılıyor. İşte bu yaratılış Allah'ın Alim isminin kemalini bizlere gösteriyor. Kainattaki mizan ve denge Allah'ın Alim ismine işaret eder. Çünkü ölçü ve denge ile yaratmak ancak ilim ile olur. Şimdi mahlukatı bir kenara bırakarak sadece insana bakalım ve bu mizanın ne derece hassas olduğunu bir derece anlayalım.
Vücudumuzda altmışa yakın element bulunmaktadır. Vücudumuzda belli ölçülerde demir, magnezyum, krom gibi elementler bulunmaktadır ki bunların azlığı veya çokluğu hastalıklara sebep olur. Mesela bakır kan yapıcı özelliğe sahiptir. Eksikliğinde sinir hastalıkları baş gösterir. Mangan beyin fonksiyonlarını işlettirir. Eksikliğinde davranış bozuklukları gözükür. Kadminyumun görevi ise tansiyonu ayarlayıp düzgün çalışmasını sağlamaktır. Eksiklik veya fazlalığında tansiyon rahatsızlıkları baş gösterir. Vücudun herhangi bir yerinde elementlerin yığılması ise hormonal bozuklukları meydana getirir. İşte bu denge ve hassas mizan ancak ve ancak bir ilm-i muhitin tecellisiyledir. Bu dengeyi gördükten sonra bu ilm-i muhiti inkâr etmek ancak akıldan istifa etmekle mümkündür. Kainattaki hıfsiyet hakikati nihayetsiz bir ilme şehadet eder. Şöyle ki, aleme bakıyor ve görüyoruz ki küçük büyük, adi âli, yaş kuru, gökte yerde, karada denizde her şey mükemmel bir intizam içinde muhafaza ediliyor. Bitkiler tohumlarda, ağaçlar çekirdeklerde, hayvanlar yumurta ve nutfe denilen su damlacıklarında muhafaza ediliyor. Koca baharın bütün çiçekli ve meyveli mevcudatının şekilleri ve programları küçücük tohumcuklar içinde yazılarak muhafaza ediliyor ve ikinci baharda tekrar yaratılıyor.
İnsanın tarihçe-i hayatı ise kuvve-i hafızasında, vücudunun bütün özellikleri ise D N A'larında yazılıyor. İşte bu derece dikkatli hıfziyet ancak nihayetsiz bir ilim ile mümkündür ve onsuz olamaz. Demek bütün tohumlar, çekirdekler, nutfeler, kuvve-i hafızalar ve D N A'lar kendilerinde muhafaza edilen bilgi ve programlarla Cenab-ı Hakk'ın ilmine işaret ederler. Allah'ın Alim isminin delilleri çoktur. Bizler bu delilleri Bediüzzaman Hazretlerinin Risale-i Nur külliyatına havale ederek zikrettiğimiz beş delille yetiniyoruz. Madem şu kainatın sahibinin böyle bir ilmi vardır, elbette insanları ve insanların amellerini görür ve insanların neye layık ve müstahak olduklarını bilir. Hikmet ve rahmetinin muktezasına göre onlara muamele eder ve edecek. Öyleyse ey insan, aklını başına al, dikkat et. Nasıl bir zat seni bilir ve bakar, bil ve ayıl.